Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Birleşmiş Milletler'den Çin'de İnsan Hakları Ofisi açma çağrısı. Amerika'nın sesi V V O'nun bildirdiğine göre Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk on dokuz Haziran'da uluslararası toplumu Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nun Çin ve Hindistan'da ofis açma planlarını siyasi olarak desteklemesi çağrısında bulundu. Volker Türk'ün bu konudaki plan ve önerileri hakkında Pekin veya Yeni Delhi'den henüz herhangi bir açıklama gelmezken, Birleşmiş Milletler yetkilileri Çin ve Hindistan'da bir insan hakları ofisi faaliyete geçirilmesinin çok önemli olduğuna inanıyor. Halihazırda doksan beş ülkede Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin ofisi bulunuyor. Birleşmiş Milletler gibi küresel organizasyonların Çin'de bir ofis kurması son derece zor bir eylem olarak görülürken, eski Yüksek Komiser Michelle Bachelet'in iki bin yirmi ikide Çin'e yapılacak bir ziyareti kolaylaştırmak için Çin rejimiyle üç yılı aşkın bir süre müzakere etmek zorunda kaldığı biliniyor. Yüksek Komiser Volker Türk, İnsan Hakları, İnsan Hakları Komisyonu'nun küresel bir izleme sistemi oluşturmak için mevcut bütçeyi ikiye katlamayı umduğunu belirterek, İnsan Hakları Birimi Birleşmiş Milletler'in dört temel işlevinden biri olmasına rağmen İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Ofisi tarafından kullanılan toplam bütçe Birleşmiş Milletler harcamalarının yalnızca yüzde dördünü oluşturduğunu, olması gerektiği gibi Birleşmiş Milletler'in ana görevleri arasında barışı koruma, insani, küresel ve kalkınma alanlarında etkili çalışmalar yürütebilmesi için her türlü imkanın sağlanmasını talep ediyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi olan Çin, en kötü insan hakları sicilinden birine sahip. Eski Yüksek Komiser Michelle Bachelet, Doğu Türkistan'daki insan hakları meselesiyle ilgili yaptığı soruşturmada Çin'in yoğun baskısı altında kalmış ve Çin rejimi geçen yıl Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri ve soykırımlara ilişkin hazırladığı raporun yayımlanmasını engellemek için büyük çaba sarf etmişti. Bu nedenle de raporun yayınlanma tarihi Bachelet'in görevi bırakacağı son gün olan otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde, hatta son dakikalara kadar ertelenmişti.
Uygur meselesi Arap İslam dünyasına anlatıldı. yirmi Haziran'da Türkiye'de faaliyet gösteren İnsan ve Medya Araştırma Merkezi'nde Arap medyasında Uygur meselesinin gündem dışı kalması ve sorunun çözümü konusunda bir seminer düzenlendi. İnsan ve Medya Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen seminere Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Mahmutcan Damollam, Doğu Türkistan Basın ve Medya Derneği İstiklal Medya Grubu Başkanı Sayın Abdülvaris Hoten'in yanı sıra farklı medya kuruluşları temsilcileri de iştirak etti. Doğu Türkistan meselesinin tarihten günümüze ve gidişatı konusunda konuşan İstiklal Medya Grubu Başkanı Abdülvaris Hoten, öncelikle Doğu Türkistan'ın coğrafik konumu, nüfusu, Doğu Türkistan halkının İslam'la şereflendiği tarih ve bin dokuz yüz kırk dokuz Çin esareti altına alınması süreci, Çin'in günümüzde Uygur Müslümanlarına karşı sürdürdüğü politikanın aslında İslam'a karşı devlet terörü olduğunu, mezalimen soykırım suçu nedeniyle binlerce Doğu Türkistan'ın yurt dışına hicret etmek zorunda bırakıldığını anlattı. Soykırım suçlusu Xi Jinping'in iki bin on yedi ile iki bin on sekiz yılları arasında ortaya attığı İslam dinini Çince sosyalizme uyarlama politikasının sebebiyet verdiği korkunç yıkımdan bahseden Hoten, Doğu Türkistan'daki camilerin ya tahrip edildiği ya da yok edilmekte olduğunu, ezan ve kametin değiştirildiğini, Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerif kitaplarının yakıldığını, topluma önderlik edecek din adamlarının iki bin on altıdan itibaren toplama kamplarına alındığını, çoğundan şimdiye denk haber alınamadığını sözlerine ekledi. Seminerde konuşan Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Yardımcısı Mahmutcan Damollam, Çin propagandasında lanse edilen Doğu Türkistan meselesi dini değil siyasi bir meseledir sözünün tamamen aldatmaca olduğunu hatırlatarak, Çin'in bu sözleri öne çıkarmak suretiyle Arap İslam ülkeleriyle yakın işbirliği kurduğunu, çoğu Arap medyasının da Çin'le aynı yolu izlediğini vurguladı. Akabinde Çin neden Doğu Türkistan'daki İslami unsurlara karşı çıkıyor ve bunları yasaklıyor sorusuna yanıt olarak Çin rejiminin Çin'de yaşayan Tongan Müslümanlarından farklı olarak Doğu Türkistan Müslümanlarına acımasız, gaddarca davrandığını, üstelik bu zulmü ekonomik ve teknolojik gücüyle örtbas etmeye çalıştığını, oysa Çin'in İslam'a ve Müslümanlara apaçık savaş ilan ettiğini dile getirdi. Ayrıca seminerde birçok Arap gazeteciler ve akademisyenler de sırasıyla görüşlerini ifade etti.
Birleşmiş Milletler'den Uygur Kararı. Türkiye'de yaşayan Uygurların Birleşmiş Milletler'e Çin'deki toplama kamplarıyla ilgili yaptığı başvurularla ilgili ilk hukuki sonuç alındı. Birleşmiş Milletler Keyfi Gözaltı Çalışma Grubu, Türkiye'deki aile üyelerinin iletişim kuramadığı üç Uygur hakkında Çin makamlarından savunma alarak karar verdi. Müvekkili Uygurlar adına Birleşmiş Milletler sürecini takip eden avukat Gülden Sönmez hanımefendi, kararı açıklamak için Zeytinburnu Kazlıçeşme Kültür Merkezi salonunda kamp mağdurları ve ekip arkadaşlarıyla basın açıklama toplantısı gerçekleştirerek kamuoyuna duyurdu. Sönmez basın toplantısında kampların bir gözaltı merkezi olduğunu, insanların Uygur ve Müslüman oldukları için kamplarda tutulduklarını, Birleşmiş Milletler'in kararının bu sorunu teyit ettiğini, Çin için artık buradan çıkış olmadığı, Çin Büyükelçiliğine giderek kararın gereğini yerine getirmesini talep edeceğini söyledi. Ayrıca basın toplantısında hakkında karar verilen üç Uygur'un aile fertleri ve diğer toplama kampı mağdurları ayrı ayrı konuşmalar gerçekleştirdi.
Efendim, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.